Çaylar geldi. Al abi.
Heh, burada mısın? Pasaport işi tamam mı?
Dur hemen olmaz o işler.
İyi de parayı alırken hiç beklemedin ama. Kardeşim benim beklemeye zamanım yok. Yapacaksan yap şu işi artık.
Ortalık karışık. Birkaç ay önce olsa neyse. Ama şimdi emniyet nefes aldırmıyor.
Beceremeyeceksen baştan söyle.
Tamam güzel kardeşim tamam. Çıkaracağız sizi. Yarın bu saatte gel. Pasaportlar elinde olacak.
Yarın son. Bir daha geciktirirsen başka türlü hesaplaşırız.
Tamam dedik ya kardeşim. Hadi uğurlar ola. Abi. Seninki düştü buraya. He. Pasaport istiyor. Evet eminim abi. Adı Kemal abi. Bir de Alev diye bir kadın varmış yanında. Ekrem abiye söyleyin. Tamam görüşürüz.
Beni kolayca yok edebileceğinizi sandınız değil mi? Hı.